15 yaşımdayken mahalledeki bir plakçıya giderdim. Orada çalışan biri vardı ve o benim ne sevdiğimi bilirdi. Ve bir gün bana bir albüm vermişti. Eve götürüp pikaba taktım ve anında nefret ettim. Yani gerçekten nefret ettim. Sadece anlayamıyordum. Bu yüzden tekrar çaldım. Tekrar çaldım. Sonra tekrar çaldım. Sonunda fark ettim ki çalmadan duramaz olmuşum. O notaları dinleyip duruyordum. O gün şunu anladım. Hayatım boyunca yapmak istediğim şey işte buydu. Anladın mı?